Evet arkadaşlar, bu videomuzda beşinci sınıf Sosyal bilgiler ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık soruları çözeceğiz. Başlayalım şimdi. Çay, ılıman iklim ve bol yağış isteyen bir tarım ürünüdür. Buna göre aşağıdaki yerlerin hangisi çay tarımı için elverişli şartlara sahiptir? Çay, bol yağış isteyen bir üründür. Ülkemizde her mevsim yağış alan, bol yağış alan bölge Karadeniz bölgesidir. Yani Doğu Karadeniz çay tarımı için elverişli bir bölgedir diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Ülkemizde kutlanan bayramlarla ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Nevruz Bayramı baharı müjdeler. Evet. Nevruz zaten yeni gün demek. Baharı müjdeleyen bir bayramdır. Kurban Bayramı milli bayramdır. Hayır. Kurban Bayramı dini bayramdır. Milli bayram değildir. Hıdrellez Bayramı mevsimlik bayramdır. Evet. Cumhuriyet Bayramı milli bayramdır. Evet. Cevabımız yine B şıkkı, Kurban Bayramı dini bayram olacak. Evet, yukarıdakilerden hangileri fiziki haritada aynı renk ile gösterilir demiş. Şimdi fiziki haritalar yükseltileri gösteriyordu. Bakalım fiziki haritalarda hangisi hangi renkle gösterilir? Van Gölü göl mavi ile gösterilir. Göller, denizler mavi ile gösterilir. Kaz Dağı, dağlar yüksek olduğu için kahverengi. Amik Ovası, ovalar e, yükseltisi düşük olan yerler olduğu için genelde yeşil ile gösterilir. Yüksek ovalarda vardır ama Amik Ovası yüksek bir ova değildir. Yeşil renkle gösterilir. Mandra Dağı da yine kahverengiyle gösterilir. Cevabımız iki dört aynı renkte gösterilir. Yani D şıkkı. Buna göre yukarıda özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yazları sıcak geçen, kışları ılık ve yağışlı geçen, bitki örtüsü maki olan e, iklimimiz bizim Akdeniz iklimidir. Ülkemizde Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde ve Marmara bölgesinin bir kısmında görülen iklim tipidir. Cevabımız D şıkkı.
Buna göre Karadeniz bölgesinde hangi ekonomik faaliyet ve mesleğin gelişmesi beklenilir? Karadeniz bölgesi dört mevsim yağış aldığı için orman bakımından en zengin bölgemizdir. Bu nedenle ormancılık bölgenin önemli bir ekonomik faaliyetidir. Şimdi orman çoksa ormancılık ve kerestecilik bu bölgede gelişmiştir diyoruz. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi sosyal bilgiler dersinin sağladığı yararlardan biri değildir? Şimdi farklı kültürleri tanırız, çevremize karşı daha duyarlı oluruz, hak ve sorumluluklarımızı biliriz. Ancak sorumluluk almaktan kaçınmak diye bir şey yoktur. Sosyal bilgiler bunu öğretmez. Cevabımız B şıkkı. Aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin söylediği bilim insanlarının bir özelliği olamaz diyor. Şimdi bilim insanları taraflı değil tarafsızdır. Bir kere cevabımızı bulduk. Taraflı olmaz. Objektiftir, tarafsızdır. Meraklıdır, kararlıdır, planlıdır. Bunlar hep doğru. Ancak cevap A şıkkı. A'daki yanlış, taraflı değil, tarafsız olması lazım. Televizyon programında sözü edilen doğal afet hangisidir demiş. Dağlık, engebeli yerlerde görülür. Oluşumunda kar yağışları etkilidir. Yüksek ses de bu doğal afeti etkiler. Eğimli bir araziden kar kütlelerinin kayıp oluşturduğu doğal afet çığdır. Cevabımız C şıkkı. Verilen kurumlar ve aşağıdaki bakanlıklar eşleştirildiğinde hangisi boşta kalır demiş. Şimdi bakalım. Okul Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Bunu eledik. Hastane Sağlık Bakanlığı'na bağlıdır. Bunu da eledik. Çocuk Esirgeme Kurumu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlıdır. Bu da gitti. Burada Milli Savunma Bakanlığı ile alakalı bir kurum yoktur. Cevabımız C şıkkı. Mehmet'in babasının çalıştığı kurum aşağıdakilerden hangisidir demiş. Benim babam vatanımızı her türlü dış düşmanlara karşı korumak ve kollamak amacıyla kurulan bir kurumda çalışıyor. Türk Hava Yolları hayır. Devlet Demiryolları olmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri evet, vatanımızı her türlü dış düşmanlardan koruyan kurum Türk Silahlı Kuvvetleri'dir. Cevabımız C şıkkı.
Aşağıdaki ürün bölge eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bakalım, portakal Doğu Anadolu bölgesi, hayır. Turunçgiller Doğu Anadolu bölgesinde değil, Akdeniz bölgesinde yetişir. Akdeniz iklimi bitkisidir. Zeytin Ege, evet. Buğday İç Anadolu karasal iklim, evet. Muz Akdeniz, evet. Cevabımız A şıkkı olacak. Resmi kurumlar ile sivil toplum örgütleri arasındaki benzerlik hangi seçenekte doğru verilmiştir? Resmi kurumlarda sivil toplum örgütleri de toplum hizmeti için çalışırlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Ama çalışma saatleri değişiklik gösterir. Gönüllülük, sivil toplum örgütlerinde gönüllülük vardır. Hizmet karşılığında maaş resmi kurumlar alır, sivil toplum örgütleri almaz diyoruz. Evet, verilen bilgilerden boşluklara sırasıyla hangileri getirilmelidir? İlleri vali yönetir. A ile B'yi eledik. İlçeleri kaymakam yönetir. D'yi de eledik. Köyleri muhtar yönetir. İlleri vali, ilçeleri kaymakam, köyleri muhtar yönetir. Cevabımız C şıkkı. Evet, Hulusi Bey seçimlerde oy kullanmaya gitmiştir. Hulusi Bey aşağıdakilerden hangisini seçmek için oy kullanmış olamaz? Şimdi burada e, seçimle başa gelenlere bakalım. Cumhurbaşkanı, muhtar, belediye başkanı seçimle başa gelen yöneticilerdir. Ancak vali atanır. Vali seçimle başa gelmez. Vali seçmek için oy kullanmayız. Cevabımız A şıkkı. Bir mal veya hizmetin alınıp satılması işlemine ticaret denir. Mal veya hizmet yurt dışına satılıyorsa ihracattır. Yurt dışından satın alınıyorsa ithalattır. Buna göre diyor hangisi boşluğa gelmez? D seçeneğindeki ortak mirasla alakalı bir şey yoktur burada. Ticaret, ihracat, ithalat diyoruz. Devam edelim. Atatürk'ün bu sözleriyle ilgili aşağıdaki kurumlardan hangisi doğrudan ilişkilendirilebilir diyor. Bir ulusun kurtuluşu ancak eğitimle olur. O zaman eğitimle alakalı bir kurum bakacağız. LÖSEV, Kızılay, TEMA eğitimle alakalı değildir. TEGEV, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'dır. Bu olur. Cevabımız A şıkkı.
Erozyonu ve çölleşmeyi önlemek, toprak, su ve diğer doğal kaynakların korunmasını sağlamak, doğal varlıkların tahribine karşı mücadele etmek amaçları verilen sivil toplum kuruluşu hangisidir diyor. Bunu, bunları sağlayan sivil toplum kuruluşu TEMA'dır. Erozyonu, çölleşmeyi önler, toprak, su ve diğer doğal kaynakların korunmasını sağlar. Aldığınız ürün ile ilgili bir sorun yaşadığınızda aşağıdaki davranışlarından hangisini yapmamamız yanlış olur diyor. Tüketici hattını ararız. Ürünü atarak başka yenisini almak yanlış olur. Tüketici haklarını koruma derneklerine başvurmak. Evet, bunu da yaparız. Satıcıya ürünü götürerek değiştirmek. Evet. Burada B'yi yapmamamız lazım. Yukarıdakilerden hangileri ulusal egemenlik ve bağımsızlık sembollerimizdendir? Bağımsızlık sembollerimiz İstiklal Marşımız, bayrağımız olur. Doğal varlıklarımız bağımsızlık sembolü olmaz. Cevabımız A şıkkı bir ve iki diyoruz. Kaynağını bilmediğimiz dosyaları indirmek bilgisayarımıza hangi sonuçları verebilir? Virüs bulaştırabilir. Bilgisayarımızı hızlandırmaz, güvenliğini arttırmaz ama bilgisayarımıza virüs bulaştırabilir diyoruz. Cevabımız A şıkkı oluyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da bizlere destek verebilirsiniz.